Trabzon'da bir hastanede yaşamını kaybeden Derince Belediye Başkanı Zeki Aygün'ün amcasının oğlu Remzi Aygün'ün cenazesine katılmak üzere sabahın erken saatlerinde Rize'ye giden Başkan Zeki Aygün, Derince İlçe Bayramlaşması'na katılamadı. Vekaleten Başkan Yardımcısı İbrahim Şirin'in katıldığı ilçe bayramlaşmasına AK Parti Milletvekili Sami Çakır, Derince Kaymakamı Meftun Dallı, Derince Eğitim Merkez Komutanı Deniz Kıdemli Albay Ali Karaca, İlçe Jandarma Komutanı Kıdemli Üsteğmen Gökhan Kızıltaş, İlçe Emniyet Müdürü Şaheser Şen, belediye personeli ve vatandaşlar katıldı. Protokol kutlama programına katılan vatandaşlarla bayramlaştı. AK Parti Milletvekili Sami Çakır vatandaşlarla birebir ilgilendi.